Karavanımızın kapısını açalım. Evet. Burası yatak kısmı. on santimlik yüksek desili süngerler. Esneme şansı yok. Serttir, çökmez. Kumaşı da çok iyi. Yatak alanı komple bu şekilde. Bu kalktı, bu kalktı. Bu ortadaki alan komple yukarı kalkıyor. Masa olarak. Normalde oturma kroşemiz bu şekilde. Burası masa kısmı. Daha sonra klima, başüstü dolapları, elektronik sistemdir. Açıldığında içinde ledler yanar. Kapandığında söner. Ledler gündüz yanmaz, gece yanar. Güneş kaynağımız, ana sistem,
Alma.
batarya göstergeleri, temiz su, atık su, yakıt, U S B'ler, içeri lamba, dışarı lamba, gece lambaları, hidrofor, televizyon ve iki yüz yirmi. Bu şekilde. iki yüz yirmimiz şuradaki dolap için ve buraya takılacak olan televizyon için burada on iki volt beslememiz var. Mutfağımız bu şekilde. Otomatik açtığım zaman hidrofor devreye girer. Burada bir penceremiz var. Ocağımız, onun altında buzdolabımız, onun altında tüp yerimiz. Bir boy dolabımız, üç raflı, dört çekmece. Burada atık bidonumuz ve lavabo gideri var. Atık giderinde gördüğünüz gibi burada bir tane sensör var. Bidon dolduğunda motor, hidrofor motoru çalışmaz. Kapı girişimizde şöyle bir ikili üstünde dolap var. Televizyonun olacağı bölüm. Televizyon on iki voltla çalışacak şekilde dizayn edildi. Ee, buradaki iki yüz yirmi de işte dışarıda lazım olabilecek herhangi bir şeyler için kullanım amaçlı tasarlandı. Yine gösterge panelimizin altında iki kapalı, e, kıyafet dolabı olarak düşünüldü.
Arkadaki oturma grubunun altında iki yüz litrelik temiz su depomuz var. Burası saklama alanı. Şunun altı saklama alanı. Burada da yaşam aküleri ve iki yüz yirmi volt güç üniteleri mevcut. Onları da göstereceğim. Daha sonra bu tarafa gelelim. Televizyon ünitesinin arkasında böyle bir banyomuz var. Duş başlığımız, yine el yıkamak için küçük bir lavabomuz, sabunluklar. Buranın kapağı gelecek. Şu anda yapılıyor. İçine işte banyoda kullanılacak şampuan ıvır zıvır koymak için. İçi bu şekilde. Su geçirmez, suya dayanıklı malzemeden yapıldı. Kapı hattımız burası bu şekilde kapanıyor. Bunun şu şekilde bir kapısı var. İki kanatlı oluyor. Bu şekilde ortadan katlanarak açılıyor. Ön tarafta yeni koltuk döşemelerimiz yapıldı. Arabanın iç göstergeleri düzenlendi. Şuranın bir parçası vardı, kırıktı. <coughs> Onu değiştireceğiz. Onun yenisini bekliyorum. Sipariş ettim. Ee, taban döşemeleri sipariş edildi. Onu bekliyoruz. Şu anda burada ses izolasyonu için yanmaz bir tabaka mevcut. Bu tabaka her yerde var. Parkelerin altında var. Taban döşemesinin lambirinin altında var. Ve gördüğünüz gibi şu oturma yerinde yine aynı yanmaz malzemeden mevcut. Bu şekilde halihazırda hazır bir araba. Yine aynı şekilde mutfak üstünde iki dolabımız var. Bu şekilde kullanım alanları. İki tane kullanım alanı var burada. Ee, ufak tefek şeyler için. Bunlar bu şekilde kapatıyoruz. Bunlar fayanstır. Demolize fayans dedikleri bir olay bu. Ee, silikonla yapışıyor. Cam görüntülü ama mika bir malzemedir bu. Sağlam ve sert dayanıklı bir malzemedir. Ee, ocakla ilgili herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Olmuyor. Dolabın altında küçük tüp yeri var. Küçük tüple dolabın hemen arkasında havalandırma pervazımız var. Yine burada yaşam akülerinin arkasında bir havalandırma pervazımız var. Hemen o kısma bakalım. Süngerlerimiz sıfırdır bu arada. Daha hiç kullanılmadı. Şunu hemen bırakacağım bir saniyelik.
Evet. Bu dolabı açıyoruz. iki bin watt, maksimum dört bin wattlık bir invertörümüz mevcut. Burada. Tam sinüstür. Prosinüs yazıyor gördüğünüz gibi. <coughs> Herhangi bir herhangi bir sıkıntı yok. Burada acil kapatma butonu, buzdolabına giden üçlünün tek prizin pardon tek prizin bağlantısı. Yine burada akım koruma rölesi iki yüz yirmi volt dışarıdan giriş ve içeriden giriş için. Ee, ledler aydınlatma için. Bu ledler için hidrofor aküden direkt bağlı zaten. Diğeri de televizyon için. Burada aynı zamanda topraklama koruması, akım koruması da mevcut. Ee, bu aletin içinde dışarıdan iki yüz yirmi aldığında otomatik olarak tüm sistem, buzdolabının fişi hariç tüm sistem on iki volt, yani aküyü devre dışı bırakacak şekilde tasarlandı. Ee, fiş çıktığı zaman otomatikman her şey aküye dönüyor. Döner şekilde. Bu kısım böyle. Şimdi bir de bu kısma gelelim. Burası da aynı büyüklükte. Minderlerimizi alıyorum. Burayı kaldırdığımda da gördüğünüz gibi burada da bir saklama alanı mevcut. Şu şekilde. Yine yanmaz malzemeyle amortisörlü sistem olarak. Bu da şu anda hali hazırda hazır. O tarafa geçebilmek için masayı şimdi çıkarttım. Ee, durum bu. Dolabın aynısından yapıldı. Burada da buraya da montajlanacak bir tane. Bir sağda, bir solda. İki tane de mutfakta olmak üzere. Toplamda yüz otuz santime yirmi beş santim yükseklik, yüz otuz santim derinliğini de şöyle göstereyim. Derinliği de yirmi beş santim, yükseklik yirmi, yirmi beş ve uzunluk yüz otuz beş santim olarak bayağı geniş bir saklama alanı mevcut.
Evet arkadaşlar. Karavanımız bu. Minderlerimizi dediğim gibi yeni yaptırdık. Hatta streçleri şurada duruyor. Diğer boy dolabı buraya gelecek olan dolapta, kapağı burada gördüğünüz gibi. Biz ekstra masamız, işte balık oltamız tabii ki olmazsa olmazımız. Bu arada arkadaki su deposunda, iki yüz litrelik su deposuna bağlı bir hidroforumuz var. Çeşmeyi açtığımız zaman otomatik devreye giriyor. Anahtarı ve sigortası burada olan. Burada bir batarya göstergemiz var. Ne kadar kaldığını görebildiğimiz. Aynı zamanda güneş panelinde de onu görebiliyoruz zaten. Ee, bu arkadaki iki yüz litrelik su deposunun yanına hidrofor tankına, hidrofor çeşmeyi az da açtığımız zaman e, takıla takıla çalışıyor gibi bir ses yapıyor. Biliyorsunuz o her karavancının sıkıntısı. E, o yüzden bir tane basınç tankı aldım. Basınç tankını montajlayacağım. Basınç tankını montajladıktan sonra çeşmeyi açtığımda devamlı e, kısa da az da çalıştırsam ses yapmasını engellemek için böyle bir basınç tankı uygulaması yapacağım. E, tavan aydınlatmamız yine on iki volt, bir tanesi burada. Diğerinin geleceği yerde hemen şurada bir yeri hazır zaten. Şurada bir ayık var, kablo var orada. Oraya bağlanacak. İşte duş başlığımız yine aynı şekilde. Yani şu anda arabanın her şeyi hazır. Çok tek, ufak tefek şeyleri kaldı. Burada duşun altında bir gider deposu var. Ee, su gideri deposu hemen duşun altında. Ortalama yetmiş seksen litre kadar bir su alıyor orası. Buranın giderini oraya çekmedim. Arabanın o tam ortasından bir şaft gittiği için oraya doğru çekmedim, riske etmedim. Ee, altına otuz litrelik bir depo montajladım. Onu o şekilde çözdüm. Ee, yani şu anlık gene camlar şu şekilde. Şöyle göstereyim. Ee, sineklikleri var. Camları ben küçük tuttum. Yani çok da şey tutmadım. Burada bantları duruyor. Buranın kulpları var kapatıp açmak için. Şu şekilde gelecek. Şunun gibi. Evet, tabii bu değil de kendi orijinal parçası var buraya. Camı kapatıp veya sadece sinekliği kapatarak şey yapabilirsiniz. Orada, orada ve orada. Arkalarını biz kapattık komple. Ee, arka tarafa Ön tarafa ekranlı bir ekran geliyor. Ee, hem karavanın ön tarafını ve arka tarafını kayıt edecek. Kayıt cihazı yine o da bu kısma montajlanacak. Karavan dururken bile güneş panelleri aktif olduğu için, e, aktif olacağı için e, kameranın ön kapısı, bagaj kısmı ve orta kapısı devamlı kayıt altında olacak. E, hareket sensörüne ayarlı hareket sensörüyle aktif hale geliyor. Hareket algıladığı zaman kayıt yapıyor. Ee, eğer Superbox gibi, biz şu anda mevcut evde Superbox kullanıyoruz. Ee, onu da dediğim gibi az önce buradaki alana takıp modemimizi buraya koyup gittiğimiz yerde internete erişebileceğiz. Aynı zamanda uzaktan izlemeyle karavanımızı bir yere bırakıp e, tekneyle veya işte herhangi bir yere, farklı bir yere gittiğimizde uzaktan da internet erişimimiz olduğu sürece izleyebileceğiz. Yani genel olarak bakımların tamamı yapıldı. Her şey oldu. Hazır. Bitmiş vaziyette. Ama bizim de pilimiz bitmedi değil. Artık keyfini çıkartma zamanı. Nasip ederse T S'ye, daha sonrasında e, vizeye, daha sonrasında da kampa gitmeyi planlıyoruz.